Vuralcığım şu kripto paralar için ne düşünüyorsun? Her yerde bunun reklamı var.
Evet.
Alalım mı diyorsun?
Vallahi kripto parayı alan <laughs> kendi başının çaresine bakacak herhalde.
En çok bunun reklamı yapılıyor şu an her yerde. Ama kripto para alın, kripto para alın diyorlar.
Evet evet. Çünkü çok yapılıyor. Bir herhalde şu da var, hani paraları iç etme de çok olduğu için herhalde herkes iştahlandı bunda. <laughs> Vallahi garantisi olmuyor. Bir kere benim kendi özelliğim, bir kere reklamın neyin çoksa ondan uzak duruyorsunuz biraz. Çünkü reklamı çok oldu mu onun fiyatı artacak belli. Çünkü o büyük para harcanan şeyler mamula gidecek.
Hadi.
Onun için çok reklam olan şeyi bir süre mesela bilinçli tüketici olsa almayacak. Fiyatı <laughs> normale düşünce alacak diye ben öyle düşünüyorum.
Cengiz Bey'in sorusu gizli reklam, aldatıcı reklam, özellikle sinema filmlerinde olduğu gibi gizli sponsorluk. Bunlarla ilgili biraz daha bilgi verebilir misiniz diyor Cengiz Bey.
Evet. Ya şimdi gizli reklam çok var tabii. Ya şimdi bir de yıllar önce yapılmış, hatta bu bazı psikolojik sinemacılarda incelenen de bir şey var. Ondan söz etmedim ben. Şöyle bir yöntem var. Yapılmış ama tabii onu bilimsel olarak ben bir toplantıda onu Orta Doğu Teknik Üniversitesi tartışmıştık ve doğru da çıkmıştı bir kısmı ama şimdi çok şey bir konu. Şöyle bir şey var. Bunu Coca-Cola'nın yaptığı söylenir. Belki duyan vardır. Mesela saniyede 24 kare geçer sinemada. Şimdi videoda onu 25 olarak diyoruz ama o zaman sinema filmde saniyede 24 tane resim görüyoruz. Göz genelde 16'da filan anlamazsın şeyi geçtiğini artık. 24 karede de çok rahat geçer şeyde. Mesela şöyle yapılıyormuş. Mesela bu 24 karenin bir karesine, yani saniyenin 24'te birine içerisine içine bir yazı, bir şekil, bir şey konuyor ve bunu oynatıyorlar. Coca-Cola'nın reklam filmi içinde. Siz bu 24 kare olduğu için siz bunu içindeki şekli, sembolü görmüyorsunuz. Ama filmden sonra araya gidince mutlaka büyük bir çoğunluğun Coca-Cola aldığını söylerler.
Daha sonra bu mahkemeye verilmiş herhalde, şey olmuş, incelenmiş film kare kare bulunmuş ve Coca-Cola'ya ceza falan kesildiğini söylendi. Bu yasaklanan yöntemlerden biri mesela. Ama şimdi onu siz, şimdi bir film 2400 metre yani şey olarak bakar, eski yani şimdi dijital olmayan selülit filmi, o karelere nasıl bakacaksınız, bulacaksınız. <laughs> Şimdi yapılıyor mu tam bilmiyorum ama böyle şeyler var. Bir de şey var tabii, gizli reklamlar çok konabiliyor. Buna karşı da ilgili ülkelerin işte televizyonda yayınlanıyorsa kanalları ve şeyleri bundan vergi alma peşinde. Yani bunu yasaklama değil de vergi alma peşinde. Bunlardan vergi alıyorlar. Yani ücretsiz reklam yaptırmak istenmiyor kimseye.
Ferhat Büyüğümüz bir müşteri reklam yapımcısından teklif alıyor. Ondan sonra yapımcı birkaç reklam önerisi hazırlıyor ve müşteriye sunuyor. Şayet müşteri yapılan çalışmaları beğenmezse A. Yapımcının masrafları ne olur? B. Müşteri yapımcının çalışmalarını çalıp başka bir yapımcıya daha ucuza yaptırabilir mi? Bunların hukuki durumu nedir?
Evet.
Yapımcıyı ve şeyi koruyan kanunlar var mı bu konuda?
Evet.
Müşteri.
Tabii hukuksal olarak sözleşmeler, yazılı sözleşmeler, imzalı sözleşmeler bunu korur da tabii öyle olmuyor şeyde. Yani şimdi mesela bir müşteri, tabii büyük firmalardan bahsediyoruz değil mi? Bilmiyorum, büyük firmalardan.
Tabii.
Mesela bir de orta ölçekli var. Mesela orta ölçekli firmalar doğrudan reklam filmi yapabilir. Yapabiliyor, alıyor mesela prodüksiyon firması. Mesela bir fabrikanın, mesela ben daha önce bizim yaptığımız gibi mesela işte birkaç kozmetik firması, elektrik firmasının mesela bizim büyük uluslararası firmamız değildi ama mesela işte Makel Elektrik gibi de Akat Kozmetik'ten mesela doğrudan reklam filmi yaptık. Mesela bu sözleşmelerle ilgili bir durum. Ama bir de şimdi ilkini söyleyeyim ben, büyük ajanslar, uluslararası ajanslarla mesela işte ne bileyim Coca-Cola bir uluslararası ajansla anlaşmış. Bütün reklamlarını o yapıyor. O dışarıya bir reklam yaptıramaz zaten bu. İşte o ajans bu reklam filmin senaryosunu zaten onaylatıyor ona. Onaylandıktan sonra prodüksiyon firmasına veriyor, ona uygun çektiriyor. Eğer beğenmezse onun çektiği filmi ajans Gidiyor başka bir prodüksiyon firmasına çektirebilir. Çünkü zaten müşteriden onun en az 10 kat parasını almıştır o. Yani size atıyorum bir birim ödüyorsa <laughs> Coca-Cola'dan 10 lirası alır ondan. Ajanslar öyle alır ama mesela orta ölçekli doğrudan reklam yapan firmalar için de tabii beğenmeme diye şey olmaması için oluyor, böyle şeyler çok oluyor. Ben davalık da gördüm. O da yapım firmasının yetersizliğinden oluyor. Başta sözleşme yapmıyor ya da o işi almak için yalan yapmayacağı şeyleri vaat ediyorlar. O da haklı olarak beğenmiyor. O filmi almıyor, parasını ödemiyor, ödüyor. Öyle olaylar oluyor tabii ama bu da asıl olan şöyle senaryosunu onaylatıyorsunuz yazılı olarak, bir de yazı sözleşme yapıyorsunuz, bütün ödemeler dahil. O zaman mahkemeler buna kesin karar veriyor. Zaten öyle bir şey olmuyor. Böyle sözleşme yapılmadan yapılmaması gerekir diye düşünüyorum.
Veya şeyi hatırlatıyor. Sean Connery biliyorsunuz İskoç'tu kendisi. Şeyde de daima Scotch diye 007'de de Scotch ister. Gitti Jim Beam Bourbon reklamında oynadı. Ondan sonra bunu çok eleştirdiler diyor.
Evet. Vallahi
Bari Jack Daniels içseydi. Jim Beam de güzel bir şey değil ayrıca. <laughs>
evet.
Ali Burcuoğlu büyüğümüz bir reklamcı ile tanıştım.
Vallahi
Bana reklamın abartı olduğunu söylemişti. Bu görüşe katılır mısınız diyor.
evet tabii reklam abartıdır zaten. Abartacaksınız ki yani o ürünü tercih ettireceksiniz, satacaksınız. Ürün zaten iyiyse reklamı zaten gerek yoktur da yani <laughs> ürününüzü satmak için mutlaka tabii ki abartacaksınız mutlaka. Çünkü yani reklamcının şeyinde odur zaten. Yani ben tam demek istemiyorum ama yalan söyleyeceksiniz. <laughs> Mesela bu şuna iyi gelir, bu çok iyidir, bu dünyanın şey değil aslında, onun gibi bir sürü ürün var. Ama tabii satmak için öyledir tabii, biraz abartı, bayağı abartı var tabii.
Hüseyin Gürkan büyüğümüz hemen hiç bilmediğim bir alanda biraz da olsa bilgilendim diyor. Teşekkür ediyor. Sorusu, Türkiye ve dünya reklam hacmi bütçesi hakkında bir bilginiz var mı?
Ben
Bilgi verebilir misiniz bu konuda diyor.
evet. Olur. Türkiye'de şimdi tam onu incelemedim şu andaki son yıllarda ama yani toplam mesela ben tahmini olarak mesela bir firma mesela ne bileyim Türk Hava Yolları Kaç mesela 10 milyon dolar filandır herhalde yıllık şeyi. Yani 3 milyon dolardan aşağı değildir bir firmanın yıllık reklam bütçesi. Mesela bazen işte uluslararası firma olursa tabii o dünya çapında oluyor. Mesela işte ne bileyim, mesela ne veriyor? Tarkan'a 1 milyon dolar veriyor, 2 milyon dolar veriyor Pepsi Cola mesela. Bütün reklamlarda ama o yıl içerisinde ne reklamı yaparsa yapsın, konser dahil ona çalışacak. Mesela öyle büyük şeyler var. Mesela Türkiye'nin 50 milyon dolar olabilir diye düşünüyorum ben Türkiye'de ama dünyada bu çok daha fazla. Tabii uluslararası markaların çokluğuyla çok daha fazla.
Abicim çok teşekkür ediyorum. Bütün sorular bu kadardı.
Evet, iyi anlatmışız o zaman soru az olduğuna göre. <laughs> Ben teşekkür ediyorum herkese.
Emeğine sağlık. Erken bir kapanış yapıyoruz bu gece. Ondan sonra tabii manifestomuzla beraber. Bizim şiarımız Mavi Vatan. Mavi Vatan'ı hak etmeli. Denizi sevmeli, yüzmeli, dalmalı, kürekçi, yelkenci olmalı. Balık yemeli, nasıl tutulur bilmeli. Mavi Vatan'da kadın yüzer. Yelken yapar, kürek çeker. Su altında fotoğraf çeker. Hatta kutuplara gider. Balık yedirir çocuklarına. Çünkü Mavi Vatan sözü olmaz, kültürdeyse olur. Okullarımızı açın. Deniz Lisesi açılsın, Kuleli Askeri Lisesi açılsın, Askeri Tıbbiye açılsın. Mavi Vatan ülküsü müfredata girsin. Bütün misafirlerimize katılımları için çok teşekkür ediyorum. Yarın gece 19 Mayıs'ta Bandırma Vaporu'nda sizi bekliyoruz.